Ne oluyor? Hazırlık aşaması var sevgili arkadaşlar. Ee, onu da bilelim. Ve arkadaşlar biz burada arkadaşlarım seçim koordinasyon merkezimiz var bizim burada. Seçim koordinasyon merkezimizde canavar gibi bilgisayarlara hakim olan gençlerimiz var. Siz okullardan e, gerekli olan ıslak imzalı sandık tutanakları aldıysanız, almadıysanız vay halimize. Ama aldığınızı düşünüyoruz. Mesela Şehit e, Demirci Mustafa e, şey e, Murat e, İlkokulu'nu düşünün. Orada sekiz tane sandık var. Oradaki sekiz sandığın da ıslak imzalı tutanağı alındı ve bina sorumlusuna verildi. Bina sorumlusu bilgileri ne yaptı arkadaşlar? Seçim Koordinasyon Merkezi'ne ulaştırdı sevgili arkadaşlar. İşte o bütün bilgiler orada harmanlandıktan sonra te, e, orada e, tek tek onların hepsi kontrol edildiği zaman sonra deniyor ki e, seçmen sayısına göre şu durumlar uymuyor diye bir takım terslikler oluyor. Şimdi burayı da e, duayen politikacı Yücel Başkanıma bir soralım. Yücel Başkanım, şimdi buradan şurayı bize anlatır mısınız? Şuradaki e, bina sorumlusu sekiz tane sandığın sandık sonuç tutanaklarını, ıslak imzalı sandık sonuç tutanaklarını e, Seçim Koordinasyon Merkezi'ne ulaştırdılar. Seçim Koordinasyon Merkezi'nde ne oluyor ki? Aa, burada böyle böyle bir sıkıntı var, itiraz edin arkadaşlara, döndürelim olayı. Onu bize bir anlatabilir misiniz?
İlçede ve S K M'de olan,
Biraz güçlü sesle kayda girsin.
ilçemizde bulunan S K M arkadaşlarımız birleştirme tutanaklarını birleştiriyor. Nedir bu birleştirme? Sizin getirdiğiniz okul sorumlularından topladığı, ilçeye getirdiği ıslak imzalı tutanaklardır. Bu tutanakları biz burada birleştiriyoruz. A partisi, B partisi, C partisi. Yani demek istediğim şöyle diyeyim tabiri caizse, AK Parti şu kadar, İYİ Parti bu kadar, M H P bu kadar, bağımsız bu kadar gibi. Burada gidiyoruz. Örneğin bunu karşılaştırmak için yüksek seçimde nasıl karşılaştırıyoruz? Atıyorum Şişli'nin işte altı yüz tane sandığından otuz altı bin oy birleşip alınmış toplam bütün seçmenin. İYİ Parti'yi biz burada kontrol etmemiz açısından ne yapıyoruz? İYİ Parti atıyorum yirmi iki bin oy almış. Yüksek bizimki yirmi iki bin oy. Biz burada bütün tutanaklara girdik. altı yüz tane sandığın tutanaklarını bilgisayarlarımıza girdik. Biz bunu ne yapıyoruz? Yüksek Seçimle Kurul'a da gidiyor bunlar. Diğer partiler de böyle Yüksek Seçim Kurulu'na alıyorlar, onlara da veriyorlar, onların da takip ediyor, okul müdürleri veriyorlar vesaire gibi konular. Teferruatına fazla girmeyeyim. Onlar da orada birleştirme yapıyor. Orada kimler birleştirme yapıyor? Partilerin resmi görevli olarak atanan asil ve yedek üyelerimiz var, avukatlarımız var ve bu işi bilen arkadaşlarımız var. Akabinde tecrübeli olan arkadaşlarımıza diyor ki altı yüz sandığı iki saat, üç saatte birleştirme yapamazlar. Bu sabaha kadar da sürebilir. Biz de burada sabaha kadar bu tutanakları birleştirme yapabiliriz. E bu zaten bir hızlı verimli çalışma ekibiyle bir olacak iş. Şimdi atıyorum şi-, e, Yüksek Seçim Kurulu'nda biz ne dedik? otuz bin Birleştirme tutanağını görüyoruz. Ama Yüksek Seçim Kurulu'nda yirmi sekiz bin gözüküyor. Bizim iki bin tane oyumuz yok. Şimdi burada büyük bir muamma var. Bu iki bin oyu nasıl bulacağız?
Yani atı alan Üsküdar'ı geçiyor diyorlar ya, erkenden moralinizi bozuyorlar.
Islak tutanaklı imzaların onun için böyle mühürlü ve elimizde olmasını biz okul sorumlularından istiyoruz ve burada birleştirme yapıyoruz.
Sakın ha. Sakın. Evet, sakın.
Olay budur.
Olmazsa olmazımız ıslak imzalı
Orayla biz gidiyoruz.
Evet.
Oradaki avukatlarımız, oradaki hukuklarımız.
tutanağı resmini çekeceğiz, işi bitireceğiz.
Başkanım, anayasa neydi? Sandık seçim e, değil mi?
Tutanak, tutanak.
Tutanağı. Aa, düzeltiyorum pardon. E, sandık kurulu defteri anayasamızdı. Bu da bizim tapumuz arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle, bu tapumuz.
Bu da tapu.
Bunun resmini çekip aslını da bina sorumlusuna ver de gidip evinize yatın.
Öbürü anayasa. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve arkadaşlar saat on yedi, madde otuz beş, seçim tüm Türkiye'de bitti. Ancak,
Yayın
ancak arkadaşlar bakın saat on yedide sona eriyor ama sandıklar saat on yediden önce açılamaz sevgili arkadaşlar. on altı otuzda sandığı açmaya çalışırsa başkan açamaz. Kesinlikle yasaktır. Seçimin saatinde sona erip ermediği ne oluyor? Tutanak altına alınıyor arkadaşlar. Kesinlikle alınıyor. Burada sandık kurulu başkanı yüksek sesle iki dakika sonra, üç dakika sonra seçim bitecektir diye duyurusunu yapar arkadaşlar. Bakın saat on yediden önce gelen seçmen hala bekliyorsa oyunu kullanır. Ha, ne olursa seçim e, on yedide bitmez, uzar arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. E, eğer seyyar sandık hala gelemediyse, seyyar sandık hala yollardaysa o durumda arkadaşlar seyyar sandık beklenir sevgili arkadaşlar. Ve saat on yediden önce gelen seçmen bekliyorsa onların kimlikleri alınır, başkan alır, sonra onlara oy kullandırtır sevgili arkadaşlarım. Ve arkadaşlar on yedi sıfır bir, yirmi beşinci madde, iki yüz doksan sekizinci kanun maddesi seksen dokuza doksan altı, on yediden sonra gelen kişiler kesinlikle oy kullanamaz. Zaten e, okulun kapısı da kapanıyor arkadaşlar. Maalesef bu abimiz gün boyunca rahat davranmış, sonra trafiğe kalmış ve saat on yedi sıfır bir ne yaptı? Oy verme hakkını kaybetti. Bu arada sabit sandık e, kapanmadan önce seyyar sandığın gelmiş olması lazım. Seyyar sandık gelmeden seçim bitemez. Önce seyyar sandık gelir, seyyar sandık sayılır. Ondan sonra seçim döküm, e, sayım dökümleri, e, cetvellerini teslim ettikten sonra arkadaşlar, sonra sabit sandığın sayım dökümü yapılır. Dolayısıyla da bunların hepsi önemli. E, sayım dökümden önce de masanın mutlaka arkadaşlar toparlanması gerekiyor. Şimdi sizlerle beraber ona bakacağız. Ne oldu? Saat on yedide bitti. Sandık on yediden önce açılamadı. Seyyar sandık sabit sandıkla ilişkiliydi. Sabit sandık seyyar sandığı bekledi. Seyyar sandık geldi. Sonra sabit sandık açıldı.
Bütün seçmenler oy kullanmış olsa dahi ne diyorduk? Saat on yediden yani akşam beşten önce açılamaz. Sandık açılamaz diyorduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar sabit, e, sabit sandık, seyyar sandık gelmeden açılamaz. Seyyar sandık geldi, açıldı. Sonra sabit sandık geldi, açıldı arkadaşlar. Ve saat akşam beşi bir geçe koşa koşa biri gelse dahi oy kullanamaz. Seçim tam zamanında mı bitti? Seçim zamanından sonra mı bitti? Seyyar sandık geç geldiği için mi bitti? Dışarıda kaç kişi bekliyordu? Kaç kişi on yediden önce gelen kaç kişiye oy kullandırıldı? O, e, bu bütün durumlar arkadaşlar ne oluyor? Anayasamız olan sandık kurulu tutanak defterine ne yapılıyor? İşleniyor. Sevgili arkadaşlar, sayım döküm işleri açık yapılır. Kapı açık. Bakın kapı yok. Açık. Ve burada seçmenler ama makul sayıda ve burada müşahitler. Sandık kurulu başkanının izin verdiği sayıda arkadaşlar. Onlar ne yapıyor? Sayımı, e, sayım döküm işlemini açık olarak izleyebiliyor arkadaşlar. Gözlemci olabiliyorlar. Ve sayım döküm işlerinde yapılan tespitler ayrı ayrı sandık sonuç tutanağına arkadaşlar ve sandık kurulu defterine ne yapılıyor? İşleniyor arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar sayım döküm işlerinde bakın sabahtan akşama kadar seçmenler, benim üç yüz elli tane seçmenim var. üç yüz elli tane seçmenim var. Bu üç yüz elli tane seçmenden kaç tanesi gelmiş, kaç tanesi imza atmış? Önemli bir bilgi. Arkadaşlar imza listesinde boş olan yerler kırmızı kalemle çizilip imza atılanlar sayılıyor. İmza atılanlar sayılıyor. Kırmızı çizgiyle çizilen boş olan yerler çizildiğinde sayımınız kolaylaşıyor. Ve arkadaşlar imza listesinde oy kullanan seçmen sayısı. İmza listesinde oy kullanan seçmen sayısı. Hiç kullanılmayan ve artan zarf sayısı toplanıyor arkadaşlar. Sonra sabah teslim edilen zarf sayısıyla ne yapılıyor? Karşılaştırılıyor. Sabah teslim alınan ilçe seçim kurulundan, ilçe seçim kurulunun bize teslim ettiği zarf sayısıyla karşılaştırılıyor. Ve hiç kullanılmayan artan oy pusulası arkadaşlar sayısı tespit ediliyor. Sabah teslim alınan oy pusulası sayısıyla ne yapılıyor? Karşılaştırılıyor arkadaşlar.
En önemli noktalardan biri bu arkadaşlar.
Evet, çok önemli.
Çok önemli.
Birazdan e, daha detaylısını göreceksiniz. Kullanılmayarak artan oy pusulaları ve zarflar kullanılmıyor, hiç kullanılmıyor. Bunlar artıyor arkadaşlar. Oy, demek ki üç yüz elli seçmenim vardı, üç yüz yirmi tane geldi diyelim ki. O zaman kullanılmadan artan zarflar ayrı ayrı paketleniyor. Bakın ayrı ayrı paketleniyor. Paketlerin üzerine sayıları yazılır, mühürlenir arkadaşlar. Sayılar yazılıyor ve lütfen şunu unutmayın. Rakamla yazılırken yazıyla da yazılıyor çünkü dokuz, sekiz gibi görülebilir, altı gibi görülebilir, sıfır, işte sekizi sıfır gibi yapabilir, altı gibi yapabilir. Rakam yanıltıcı olur ama yazıyla da yazarsak kesinleşmiş olur. Kayıp oy pusulası veya zarf varsa bu durum tutanak altına alınıyor arkadaşlar. Müşahitler geçerli mazeret, yani e, kural dışı olduğuna inandığı bir durum olduğu zaman şikayet dilekçesi sunabiliyor müşahitler ve arkadaşlar itiraza yetkili bizim hukukçu birimlerimiz, hukuk birimimiz, itiraza yetkili olan hukuk birimi sevgili arkadaşlar, ilçe seçim kuruluna itiraz edebiliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın arkadaşlar, sandık başkanı tercih veya evet mührünü zarfın içine koyuyor. Tercih ya da evet mührü yazar. Ya tercihtir ya evet mührüdür. Zarfın içine koyuyor arkadaşlar. Kullanılmayarak artan paketlenmiş oy pusulaları ve zarflar, kullanılmayarak artanlar bunlar. Bunları alıyor arkadaşlar. Zarf vardı ya zarf, hani mühürleri koyduğumuz, mührü koyduğumuz. O mührü koyduğumuz zarf, onu da alıp çuvalın altına koyup sicimle bağlı, bağlıyor. Burada bir şey var arkadaşlar. Genelde o gözden kaçıyor. Benim sabah ilçe seçim kurulundan iki tane mührüm geldi. İki tane mührüm geldi. Ben sabah ne yapıyorum? Bir tane mührü koyuyorum buraya. Pusu şeyin içine, zarfın içine arkadaşlar. Diğer mühür konulmuyor. Niye biliyor musunuz? Daha sonra çünkü oy çuvalını mühürleyeceğiz onunla. Tamam mı arkadaşlar? O onun için kullanılacak. Onun için sadece e, oy pusulalarına bastığımız tercih mührünü koyuyoruz ve çuvalın altına e, hiç kullanmamış artan pusulalarla beraber zarfları koyup sicimle bağlıyoruz. Ondan sonra ne oldu? Arkadaşlar masamız tertemiz oldu. Masanın üzerinde bir şey olamaz. Çünkü masanın üzerinde bir şey varsa kaşla göz arasında, hele ki sandık kurulu gel, sandık kurulu üyemiz gelmemiş, müşahitler de gelmemiş, tamamen kendi adamlarından oluşuyor. Paso o artanlardan kafama göre oyları basıyorum. Çünkü seçmen az gelmiş. Ben e, herhangi bir seçmenin adına o oyları yapıyor. Kimse de itiraz edemiyor. Atı atı veriyorum. Bakın dönen hilelere, hurdalara bakın. Yani bunların önüne geçmek için demek ki ne yaparsak yapalım sabah sıfır altıda orada olacağız arkadaşlar. Bunun başka yolu yordamı yok. Ve arkadaşlar e, burası çok önemli. Sandık başkanı sandığı açıyor. Sandıktan çıkan zarfları iki kez, iki kez e, güçlü sesle bağıra bağıra sayıyor arkadaşlar. Herkesin duyacağı şekilde. Bakın çıkan zarflara bakın. Burası zarf, e, zarfla ilgili bölüm. Birazdan oy pusulasını anlatacağım. Zarf da arkadaşlar farklı renkte çıkmış. O kesinlikle geçersizdir. Peki zarf çıkmış ama zarfta arkadaşlar Y S K amblemi yok. Geçersiz arkadaşlar. Zarf çıktı. Bu, bu sefer ilçe seçim kurulu mührü vurmamış arkadaşlar zarfın üstüne.